Merhaba keklik severler. Bugün sizlere ben 30'a 60 çiftli alt sandıklı tüleklik keklik kafeslerini tanıtacağım. Ahşap. Bunlar kendim tasarladım. Kendim yaptım. Şöyle yakından da göstereyim. Ahşaptır bunlar arkadaşlar. Telefon numaram 0533 517 53 21. Türkiye'nin her iline gönderim vardır. Kapıda ödememiz yok arkadaşlar. Bunu başta söyleyeyim. Arkadaşlarım bilgisine. Emin Kadıoğlu, iyi seyirler.